Yani Türkiye meraklısı değil ki çıkar NATO'dan, ne yapacaksın? Başın bin türlü belaya girer. Türkiye NATO'dan çıkınca kabaları kapacağım zannediyorsun Türkiye yani. Hiçbir şey yapamaz. Türkiye bin misli daha güçlenir. Bayağı tehlikeli hale alır o zaman Orta Doğu. Çünkü Türkiye'ye herhangi bir Avrupa ülkesi dokunmaya kalkarsa Çin, Rusya tepesine binecek demektir ve İran tepesine binecek demektir. Hiçbir ülke bunu göze alamaz. Yani müthiş tehlikeli olur. Ayrıca Türkiye'nin kendi başına gücü de ayrı çok caydırıcıdır. Türkiye'nin bütün Türkiye devletleri etkisi var. Bütün İslam aleminin etkisi var. Yani bu bir tehdit değil, kendileri için bir tehdit. Bilakis Türkiye'nin NATO'da durması için ricacı olmaları lazım.